Nerede kalmıştık? Diyordum ki Marksizmin işçi sınıfının ideolojisi filan olduğu yok. Zamanının iki devrimsever aydını tarafından, çok büyük iki aydın tarafından, çok bilgili, çok kültürlü, inanılmaz evrensel birikimleri ve düşünce boyutları olan iki aydını tarafından geliştirilmiş bir teori. Esas amacı bu temelde oluşturulan bir programı dönemin yeni işçi sınıfına götürüp onun desteğini almak ve o desteği bir şekilde uygun bir tarihsel kriz anında seferber ederek, mobilize ederek işçi sınıfı aracılığıyla devrim yapmak. Yani aslında açık konuşacak olursak, aslında Marksizme özgü bir şey değil bu. Bütün ideolojik ve siyasi akımlara özgü bir şey. Toplumun azınlığını meydana getiren entelektüeller, entelijensiya, aydınlar içinden çıkan bir fikir, bir proje, bir tasavvur gerçekleştirilmesi için toplumun çoğunluğuna ve belirli bir tarihsel anda o çoğunluğu meydana getirdiği veya meydana getirmek üzere olduğu kabul edilen yoksul sınıflara, daha somut olarak sanayi işçilerine bel bağlıyor. Onlar aracılığıyla, onları araçsallaştırarak, lafımızı sakınmayalım, onlar sayesinde devrim yapmayı umuyor ve onları buna daha kolay ikna edebilmek için de bu aslında sizin ideolojinizdir diyor. Bu sizin dışınızda birilerinin geliştirdiği ve size benimsetmeye çalıştığı bir ideoloji değildir ama aslında tam öyle. Gerçeği o işin. Bu sizin zaten kendi yaşam ve çalışma koşullarınız itibariyle doğal olarak, organik olarak varmanız gereken ideolojidir diyor. İşçi sınıfı ideolojisi iddiası buradan kaynaklanıyor. Fakat özünde 19. yüzyılın elit aydınları tarafından geliştirilen ve işçi sınıfına mal edilmek istenen, nitekim 19. 20. yüzyıl tarihi boyunca bunu belirli ölçülerde de başaran bir siyasi ideoloji, bir devrim projesi karşımızda. Buraya kadar Şu söylenebilir. Buraya kadar, mantıki silsile içinde bu noktaya kadar bu doğru veya yanlış bir ahlaki tercih meselesi. Yani Marksizmin kurucuları ya da genel olarak Marksist teori bir yerden itibaren şunu söylemeye başlıyor. Bunu yapın, bu doğrudur. Bu sizleri ve bütün toplumu yoksulluktan, sefaletten, baskıdan, zulümden, sömürüden kurtarır ve daha iyi, daha doğru, daha adil bir ekonomik ve siyasi düzenin, bir kurumlar dizisinin, bir müesseseler dizisinin kapısını açar. Size, bize, insanlığa, partinize böyle bir toplum kurma olanağı verir. Bu kadarıyla kalsa bu ölçüler içinde dediğim gibi bu bir politik tercih önerisi, ahlaki bir tercih önerisi. Yoksulluğa, sefalete, eşitsizliğe, derin eşitsizliğe, korkunç gelir ve servet eşitsizliklerine göz yummayın. Daha ahlaki, daha doğru, daha eşitlikçi bir toplumun kurulmasına ön ayak olun. Fakat Marksizm bununla yetinmiyor. Bunun sadece sübjektif, ahlaki bir tercih olduğunu, iyi olacağını, iyi sonuçlar vereceğini söylemekle kalmıyor. Bunun ötesine geçiyor. Bunun bilim olduğunu, bilimsel bir kanuniyet olduğunu, bilimsel bir kaçınılmazlık olduğunu, işçi sınıfının kapitalizm olarak tanımladıkları mevcut düzene ve burjuvazi olarak tanımladıkları hakim sınıfa karşı ayaklanıp devrim yapıp kapitalizmden çok daha iyi olacağı öngörülen sosyalizm adında bir düzen kurmasının tarihin gelişme kanunlarına uygun olduğunu iddia ediyor. Yani Marksizm sadece emekten, yoksulluktan, yoksullardan, aşağı sınıflardan yana olacak bir seçimi, bir tercihi öğütlemekle kalmıyor. Aynı zamanda bu zaten olacak, bu zaten kaçınılmaz. İnsanlık buraya gidiyor. Tarihin gelişme yönü bu. İyisi mi? Siz bu kaçınılmazlığı bir an evvel idrak edin, bir an evvel kabullenin ve bu kervana katılın ki zaten kaçınılmaz olan, zaten zorunlu olan bir an evvel daha çabuk ve daha acısız gerçekleşsin vaazını veriyor. Kuşkusuz Marx'ın ve Engels'in düşünce serüveninde önce biri sonra diğeri olmuyor. Ben böyle aşamalara ayırıyorum. Böyle mantıki momentlere ayırıyorum. Farklı önerme kertelerine ayırıyorum. Marx ve Engels daha baştan itibaren 1848 tarihli Komünist Manifesto'dan itibaren önerdiklerinin zaten bilim olduğu ve tarihin insanlığın gelişme kanuniyetlerinin kaçınılmaz sonucu olduğu ve olacağı söylemiyle ortaya çıkıyorlar. Yani önce bir ahlaki tercih fikrine varıyor, sonra bir de buna bilimsellik ekliyor değiller.
İkisi tek bir anda birleşiyor. Ama şunu söylemeye çalışıyorum belki burada aslında birbirinden ayrıştırılabilecek iki fikir var. Birincisi iyi bir tercih, doğru bir tercih, ahlaki bir tercih önermesi ki bunu yapıp orada durabilirlerdi mantıken. Ama bunun üzerine ikinci bir moment ekleniyor. Bilimsellik iddiası onlar ayırmış olmasa bile bizim bugün olayı tahlil ederken bu ikisini birbirinden ayırmamız mümkün. Geriye bakıp da düşündüğümde bir tarihçi olarak bence ikinci önerme birincisinden çok daha problemli. Birincisinin de kendi içinde problemleri var ve belki zaafları içinde Marksizm başlığı altında 13. programa geldiğimde bunu daha fazla tahlil edebilirim. Birinci önermenin dahi problemleri. Ama ikinci önerme benim kanımca Marksizm tarihinde, sosyalizm tarihinde, komünizm tarihinde ortaya çıkan çok büyük problemler. En büyük problemler. Hegemonya ve diktatörlük problemleri, demokrasi düşmanlığı problemleri, dogmatizm ve fanatizm problemleri asıl ikincisinden kaynaklanıyor. Bunun nereden geldiğini, bu bilimsellik iddiasının nereden geldiğini gene kendi tarihsel çerçevesi içinde tahlil etmemiz mümkün. Bir kere bir bütün olarak 19. yüzyıl son derece bilimci, bilimsever, bilimperest bir yüzyıl. Bilimsel devrim 16. yüzyılda başlamış. Geçmiş programların birinde anlatmaya çalışmıştım. Bunun üzerine aydınlanma biniyor. Descartes'e, Newton'a ve sonrasına geldiğimizde artık kapitalist modernleşme sürecinde başı çeken Batı Avrupa toplumlarında bilim en iyi, en sağlam bilme yolu haline gelmiş bulunuyor. Yani nasıl biliriz? How do we know? Sorusuna cevap olarak artık otorite ve vahiy yoluyla biliriz denmiyor. Akıl, mantık, tecrübe ve deney yoluyla. Deneyim ve deney yoluyla biliriz. Hakim cevap haline almış durumda ve burada bilim kendi yanlışlanabilirliğini de kabul ettiği için benzersiz bir metodoloji, benzersiz bir araştırma, inceleme ve sonuca varma metodolojisi sunuyor. Giderek Batı toplumları hem bilimsel metodolojinin esas olduğunu kabul ediyorlar, hem de bilim ve teknoloji yoluyla ilerlemenin kaçınılmazlığı ve üstünlüğü etrafında örülmüş bir kültür peydahlıyorlar. Bilim iyidir, teknoloji iyidir ve insanlığı ilerlemeye, iyileşmeye, giderek mükemmelliyete götürür. Bu esasen 19. yüzyıl iyimserliğinin muazzam bir parçası. 19. yüzyıl optimizmi, iyimserliği dediğimiz şey bunun üzerine kurulu zaten. Bambaşka bir alana, bambaşka görülebilecek bir alana sıçrayalım. Mesela Jules Verne'in bilim kurgu romanlarındaki muazzam iyimserlik bunun üzerine.
Kurulu. Dolayısıyla bir kere fizik, kimya, biyoloji, böyle tıp dev adımlarla ilerlerken genel olarak bilime çok kuvvetle inanan bir düşünce ve kültür ortamı doğmuş bulunuyor. İkinci olarak bu ortamın içinde sadece doğa bilimleri değil, aynı zamanda artık sosyal bilimlerin de ortaya çıkması ve keza birer bilim olarak kabul edilmesi çok önemli bir gelişme. 19. yüzyıl başından itibaren önce Berlin Üniversitesi'nde ve daha sonra kurulan bütün Fransız, Amerikan ve dönüp dolaşıp İngiliz üniversitelerinde artık ekonomi yani iktisat, sosyoloji, siyaset bilimi, giderek antropoloji, arkeoloji vesaire başlı başına birer bölüm, başlı başına birer departman. Çünkü onların da artık birer bilim olduğu kabul ediliyor. Bilim kavramı doğa bilimlerinden çıkıp gelişerek sosyal bilimleri de içine alıyor. Zaten doğa bilimleri ve sosyal bilimler ikilemli terminolojisi de bu zeminde ortaya çıkıyor. Ve onlar da yeni modern üniversitelerde bir disipline bir bölüm örgütlenme esasının içine alınıyorlar. 3. Özellikle biyoloji alanında Darwin doğanın tekerrürden ibaret olmadığı, kendi kendini tekrarlamaktan ibaret olmadığı, canlı varlıkların da muazzam bir evrimden geçtiği teorisiyle ortaya çıkıyor. Yeni gelişen dev adımlarla ilerleyen jeoloji bilimi buna dünyanın, gezegenin ve evrenin evrimine ilişkin ilk bilgileri katmaya başlıyor. Ve dolayısıyla bütün bunlar beraberinde şu soruyu getiriyor. Dünya, gezegenimiz bu şekilde geliştiyse, canlı varlıklar bu şekilde geliştiyse, peki bu gelişme evrim açısından insan toplumları hakkında ne diyebiliriz? Marksizmin bilimsellik iddiasını bu çerçeve içinde düşünmek lazım. Bir yerde Darwin'in biyolojik alem için, canlı varlıklar alemi için yaptığını insan toplumları toplumsal gelişme ve tarih açısından yapmak iddiasındalar. Bütün tarihi kapsamına alan bir evrim teorisi ortaya koymaya çalışıyorlar. Bir ölçüde de koyuyorlar. Bir ölçüde koyuyorlar, bir ölçüde koyamıyorlar. Onun da ayrıntılarına daha sonra girmeye çalışacağım. Fakat şunun altını tekrar çizmek istiyorum. Son derece bilimci, bilimperest 19. yüzyıl düşünce ortamında adeta bir üstünlük iddiası olarak kendi geliştirdikleri yeni siyaset teorisi ve platformunun üstünlüğünü savunmanın ve olabilecek en yüksek argümana başvurarak üstünlüğünü savunmanın, Bilime başvurarak üstünlüğünü savunmanın adeta bir çaresi olarak böyle bir iddiaya gelip dayanıyorlar. Bütün bunları kasıtlı ve kötü niyetli olarak yaptıklarını düşündüklerini, yani böyle ikna ederiz diye bir şeyi akıllarından geçirdiklerini söylemek istemiyorum. Hiç böyle bir şey yok. Buna %100 bir safiyetle, bilimperest bir safiyetle inandıkları için böyle düşünüyorlar. Yani kendileriyle, kendi teorileriyle insanlığın tarih ve sosyal bilimler hakkındaki düşüncesinin bambaşka bir aşamaya sıçradığını, daha önce kimsenin düşünmediği bir bilimsel zarureti, bir tarihsel kanuniyeti gerçekten kendilerinin ilk defa keşfettiğini ve dile getirdiğini düşünüyorlar. Buna bütün samimiyetleriyle inanıyorlar. Bunu dediğim gibi işçi sınıfını ya da işçi sınıfını ikna edecek olanları kendi projelerinin olabilecek bütün politik projelerin en iyisi olduğuna ikna etmenin vazgeçilmez yöntemi olarak görüyorlar. Fakat tabii kendi içinde çok büyük sakatlıkları içeriyor. Gelecek seferde bunlara devam edeceğim.